Yurtvizyon ekibimizin Aydın'daki şimdiki durağı, tarım ve hayvancılığa elverişli topraklar üzerinde yer alan Karpuzlu ilçesi. Karpuzlu'yu Belediye Başkanı Hilmi Dönmez'den dinliyoruz.
Sevgili izleyiciler, Aydın'ın Şirin ilçesi Karpuzlu'dayız. Karpuzlu Belediye Başkanımız Sayın Hilmi Dönmez'le Karpuzlu'yu tanıyacağız. Merhabalar başkanım.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Karpuzlu'yu nasıl anlatırız efendim? Neler var Karpuzlu'da?
Karpuzlu Aydın'ımızın şirin bir ilçesi. İnsanlarımız sıcakkanlıdır. Memleketimiz gibi insanlarımız da sıcakkanlıdır. Ee, iyi niyetlidirler. Ee, ilçemizde e, tarım ve hayvancılık yaygın.
Tarımda neler var efendim? Neler yetiştiriyor Karpuzlu?
E, genelde bizim ilçemizde hayvancılıkla geçimini sağladığı için sılajlık mısır dediğimiz bunlar gerçekleştiriliyor ekim olarak. Gene sebze meyve az da olsa yapılıyor ama e, adından da belli olduğu gibi karpuzumuz var tabii ki, onu da ekiyor vatandaşlarımız ama genelde e, sılajlık mısır tabir ettiğimiz ekim kullanılıyor.
El alıp o yetiştiriliyor.
Evet.
Hayvancılık ne durumda efendim?
Hayvancılık oldukça yaygın. Aydın'ın hayvancılık yönünden iyi derecede olan ilçelerinden biriyiz.
Küçükbaş, büyükbaş olarak
Her ikisi de mevcut. Özellikle büyükbaş üzerine var.
büyükbaş
Arıcılık var bunun yanında tabii ki. Arıcılıkla geçimini sağlayan insanlarımız mevcut.
Kendilerinden beklentinin yüksek olduğunu belirten Başkan Hilmi Dönmez, Karpuzlu'nun gelişmesi için önemli ulaşım projeleri gerçekleştirildiğinin altını çiziyor.
Karpuzlu tabii ki e, hedefi yüksek. E, ilçemiz haklı olarak bizden hizmetler bekliyor. E, biz de bunu yapmak için buradayız. Elimizden geldiğince imkanlarımız çerçevesinde ilçemizi tanıtmak ve her anlamda, sosyo-kültürel anlamda gelişimini sağlamakta katkıda bulunmak için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Milas Bodrum güzergahındayız. Biz bu önceki dönemimizde E, hükümetimizin destekleri, karayollarının destekleriyle e, biz bu yolun e, büyük oranda açılımını sağladık. Ancak orada bir Labranda sit alanı olduğu için o bölgede izinler konusunda sıkıntı yaşamıştık. Bir beş kilometrelik genişletilememiş bir yerimiz kalmıştı. İnşallah e, bu dönem onun da ihalesi yapıldı. E, o alanda kamulaştırma çalışmaları başladı. İki yıl içerisinde o beş kilometrelik kısım da tamamlandıktan sonra burası Aydın'dan Bodrum'a en yakın güzergah oluyor. Bu da bizim için önemli bir şey. Yolun geçtiği yerde hareket olur, bereket olur.
Başkan Hilmi Dönmez, ilçedeki kültürel zenginlikleri gün yüzüne çıkararak Karpuzlu'yu bir turizm kenti yapmak istediklerini belirtiyor.
Bizim Alinda kültürel mirasımız var. Alinda da gerçekten çok önemli bir tarihi değer. Bununla ilgili Adnan Menderes Üniversitesi'nden arkeoloji bölümünden hocalarımız ekibiyle beraber çalışmalara başladılar. Şimdi inşallah kazıya geçilecek. Biz de belediye olarak, yerel yönetimler olarak elimizden ne geliyorsa bu konuda desteğimizi veriyoruz. İlçemizin geleceğinin çok daha iyi olduğunu düşünüyorum. Dediğimiz gibi bu Bodrum yolu e, o küçük kısımda tamamlandıktan sonra e, hareket kazanacaktır. Daha iyi e, olacağına inanıyorum.